Metne hazırlık. 1. Doğada gerçekleşen hangi olayları merak ediyorsunuz? Merakınızı gidermek için neler yapıyorsunuz? Arkadaşlarınızla paylaşınız. Yağmurun, karın ve dolunun nasıl oluştuğunu, gök gürültüsünün ve şimşeklerin nasıl meydana geldiğini merak ediyorum. Merak ettiğim şeyleri genel ağdan araştırıyorum. 2. Bilimsel gelişmelerin hayatımıza ne gibi katkıları vardır? Düşüncelerinizi paylaşınız. İlerlemelerin çoğu bilimsel keşifler sayesinde gelmektedir. Örneğin, telefon ve elektriğin icadı bilimsel gelişmeler sayesinde mümkün hale gelmiştir. Haberleşme, eğitim, bilgi edinme, alışveriş, sağlık ve daha pek çoğu. Kısaca teknoloji sayesinde bir tık ile dünyayı ayağımıza getirebilecek güçteyiz. Bilim nedir? Bilim düzenli bilgidir. Bilim gerçeklerdir. Nasıl ki bir ev taşlardan meydana geliyorsa bilim de gerçeklerden meydana gelir. Bilgiye ulaşmak, sonunda ne olacağını görmek için bir şeylerle uğraşıp durduğun oldu mu hiç? İnsanların etraflarındaki şeyleri anlamak ve keşifler yapmak yönünde doğal bir dürtüleri vardır. Bu yüzden bilim 1000 yıldan uzun bir zamandır hayatımızın önemli bir parçasıdır. Biz insanlar sürekli daha ve daha fazlasını bulmadan duramayız. Deneyler. Bilim, deney, bir bilgiye ulaşmamıza yardımcı olan testler yapmayı gerektirir. Bilim insanları ulaştıkları sonuçların doğru olup olmadığından emin olmak için yapacakları deneyleri özenle tasarlamalı, pek çok kez tekrar etmeli ve yazılı kayıtlarını tutmalıdırlar. Bilim ne içindir? Bilim inanılmaz derecede faydalıdır. Belli bir hastalığın sebebinin ne olduğu gibi yeni bir olgu keşfetmemize, aşılar ve ilaçlar gibi yeni şeyler icat etmemize yardımcı olur. Fakat bilimin her zaman faydalı olmasına gerek yoktur. Bilim insanları belki de hiç işe yaramayacak şeyleri araştırmaya devam etmektedirler. Peki bu bizi nereye götürür? İşte bunu bilmiyoruz. Bilimin hikayesi. İşte bilimin başrol oynadığı dönemlerden bazıları. 6000 yıl önce eski medeniyetler bilimsel buluşlarını yazıya geçirmeye başladılar. 500-1200. Bugünkü Irak'ın başkenti Bağdat büyük bir bilim merkeziydi. 1700'ler. Avrupa'da bilimsel araştırmada çığır açan aydınlanma çağı yaşandı. Günümüz. Dünyanın dört bir yanındaki bilim insanları üniversitelerde ya da büyük şirketlerde çalışmalarını sürdürüyorlar. Bilim insanı kimdir? Günümüzde bilim insanı etrafımızdaki şeyler üzerinde bilimsel deneyler yapan kimse anlamına gelmektedir. Oysa 1833'te İngiliz yazar William Whewell doğayı inceleyen kişileri bu ifadeyle tanımlayana kadar böyle bir kavram yoktu. Bundan önce bilimle uğraşan insanlara doğa filozofu deniyordu ya da uğraştıkları bilim dalına göre doğacı, kimyacı diye anılıyorlardı.
Sen de bir bilim insanı mısın? Bir şeyin nasıl çalıştığını bulmak için her deney yapışında aslında bir çeşit bilim yaparsın. Sürekli bir şeyleri parçalarına ayırıyorsun veya ateş, uzay, örümcekler, makineler ya da bunlardan başka herhangi bir şey seni büyülüyorsa sen de büyük bir bilim insanı olabilirsin. Anna Claiborne, Nereden Nereye Bilim, çeviren Gizem Sakar. Birinci etkinlik. A. Metinde geçen kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi Türkçe sözlükten kontrol ediniz. Kelimeleri cümle içinde kullanınız. Bilim, tahminim, ilim. Fosil, tahmini anlamı antik çağdan kalan buluntular. Keşif, tahmini anlamı icat. Filozof, tahmini anlamı bilgin. Şimdi bunların sözlük anlamlarına bakalım. Bilim, evrenin veya olayların bir bölümünü konu alarak seçen, deneye dayanan yöntemler ve gerçeklikten yararlanarak sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bilgi ilim. Cümle içerisinde kullanıyorum. Büyüyünce bilim insanı olmayı düşünüyorum. Fosil, geçmiş yer bilimi zamanlarına ilişkin hayvanların ve bitkilerin yer kabuğu kayaçları içindeki kalıntıları veya izleri. Cümle içerisinde kullanıyorum. Öğretmenimizin sınıfa getirdiği fosilleri inceledik. Keşif, ortaya çıkarma, meydana çıkarma. Cümle içerisinde kullanalım. Bilim insanları yaptıkları keşiflerle insanlığa hizmet ediyorlar. Filozof, felsefe ile uğraşan ve felsefenin gelişmesine katkıda bulunan kimse felsefeci. Cümle içerisinde kullanalım. Eski Yunan'dan çok fazla filozof çıkmış. İkinci etkinlik, soruları metne göre cevaplayınız. 1. Araştırmalarda ulaşılan sonuçların doğruluğundan emin olmak için ne yapılmalıdır? Bilim insanları ulaştıkları sonuçların doğru olup olmadığından emin olmak için yapacakları deneyleri özenle tasarlamalı, pek çok kez tekrar etmeli ve yazılı kayıtlarını tutmalıdırlar. 2. Bilim insanı ne anlama gelmektedir? Bilim insanı etrafımızdaki şeyler üzerine bilimsel deneyler yapan kimse anlamına gelmektedir. 3. Bilim insanı kavramından önce bilimle uğraşan kişilere ne isim veriliyordu? Doğa filozofu deniliyordu ya da uğraştıkları bilim dalına göre doğacı, kimyacı diye anılıyorlardı. Üçüncü etkinlik. Verilen metinde koyu yazılmış yabancı sözcüklerin Türkçe karşılıklarını yazınız. Bugün okulda işlediğimiz bilim nedir metninden sonra kafama takılan soruların cevabını bulmak için laptopumu elime aldım. Bilim insanı tanımını yapan İngiliz yazar William Whewell özgeçmişini incelemekle başladım. Genel ağda araştırma yaparken ekstradan bilgilerle de karşılaşıyordum. Çeşitli linklerden eriştiğim bilgilerin doğruluğunu hangi kriterlere uygun olup olmadığından emin olamadığım için öğretmenimden yardım istemeye karar verdim.
Evet, laptopun Türkçe anlamı dizüstü. Ekstra'nın Türkçe karşılığı fazla. Link'in Türkçe karşılığı bağlantı. Kriterin Türkçe karşılığı da ölçüttür. Dördüncü etkinlik. İpek öğretmenin öğrencileri deney yapmayı ve araştırmayı çok sevmektedir. Bu nedenle İpek öğretmen öğrencilerini Bilim ve Teknoloji Haftası'nda Bilim ve Sanat Merkezi'ne götürmüştür. Buradaki atölyeler ve atölyelere katılan öğrenci sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Soruları tablodaki bilgilere göre cevaplayınız. 1. Kimya ve robotik gelişim atölyelerine toplam kaç öğrenci katılmıştır? Kimya atölyesine 5, robotik gelişim atölyesine 6, toplamda 11 öğrenci katılmıştır. 2. Bilim ve Sanat Merkezi'nde bulunan atölyelerin isimleri nelerdir? Elektrik Dünyası, Kimya Atölyesi, Robotik Gelişim, Uzaya Yolculuk, Zeka Oyunları. 3. Basit elektrik devresi ile ilgili sorusu olan bir öğrenci hangi atölyeye giderse sorusuna cevap alabilir. Elektrik Dünyası Atölyesi'ne giderse sorusuna cevap alabilir. 4. Siz hangi atölyeye katılmak isterdiniz? Robotik Gelişim Atölyesi'ne katılmak isterdim. 5. Bilim ve Sanat Merkezi'nde bulunmasını istediğiniz farklı bir atölye varsa ismini yazınız. Çip Teknolojisi Atölyesi. 5. etkinlik. Bağlaç olan D, da ayrı yazılır. Bağlaç olarak kullanılan D veya da cümleden çıkarıldığı zaman cümlenin anlamı bozulmaz. Örnek: ben de piyano derslerine başladım. Sarı da turuncu gibi en sevdiğim renklerdendir. Bulunma anlamı katan D, da eki sözcükle bitişik yazılır. Sabah kütüphanede ders çalıştım. Kalemliğimi sıramda unuttum. A. Verilen bilgileri dikkate alarak cümlelerde boş bırakılan yerlere D bağlacı veya D ekini uygun şekilde yazınız. Buğra gibi ben de Teknofest yarışmasına katılacağım. Buradaki D bağlaç olduğu için ayrı yazılır. Bu projede ben de sizinle çalışabilir miyim? Buradaki D de bağlaç olduğu için ayrı yazılır. Teknoloji bilimin yanında araştırma ve geliştirme çalışmalarına da katkı sağlar. Evet, buradaki da bağlaç olduğu için ayrı yazılır. İnsanoğlunun doğasında merak olduğu için bilgi üretimi hiç durmaz. Buradaki da ektir, dolayısıyla bitişik yazılır. Bilimsel gelişmelere gök bilimi, tıp ve matematik bilimi de katkı sağlamaktadır. Buradaki D bağlaç olduğu için ayrı yazılır. Siz de D bağlacı ve D ekinin doğru kullanımı ile ilgili birer cümle yazınız. Okul gezisine Ali de katıldı. Buradaki D bağlaç olduğu için ayrı yazılır. Tencerede yemek kalmamış. Buradaki D ek olduğu için bitişik yazılır. 6. etkinlik. Bilim nedir metninde geçen iki bakış açısı hakkındaki düşüncelerinizi sınıf arkadaşlarınızla karşınızdaki kişilerin görüşüne saygı göstererek tartışınız.
Bilim inanılmaz derecede faydalıdır. Bilimin her zaman faydalı olmasına gerek yoktur. Bilim bilgiyi hedef alır. Bilgi ise ister kısa ister uzun vadede medeniyetin üzerine inşa edildiği en büyük güçtür ve elde edilmeye çalışılan bilginin yönünü fayda belirler. Bilimin medeniyetin zenginliğini artırmaya çalışırken güttüğü en büyük hedef faydadır. Buna göre bilimin esasları faydadan doğmaz ama ilerlediği yön fayda esaslıdır. 7. etkinlik, bilim, sanat, spor, meslek dalı gibi alanlar ile ilgili kavramları anlatan sözcüklere terim anlamlı sözcükler denir. Örnek, bir şeyin nasıl çalıştığını bulmak için her deney yapışında aslında bir çeşit bilim yaparsın cümlesinde deney kelimesi bilim alanında kullanıldığı için terim anlamlıdır. A. Verilen bilgileri dikkate alarak bilim nedir metninde geçen terim anlamlı sözcükleri bulup yazınız. Bilim, keşif, test, bilimsel. B. Verilen terim anlamlı sözcükleri birer cümle içerisinde kullanınız. Müzik öğretmenimiz yeni öğrendiğimiz parçanın notalarını tahtaya yazdı. Ressam paletine aldığı boyalarla yeni bir renk oluşturdu. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Tiyatrocular sahnede oyunlarını oynadılar.